İçine bir bakalım. Harika, kaşarları sünüyor. Ne güzel, şuna bir bak. Poğaça yapıyorum. Burada 3 bardak süt, 1 bardak su karıştırdım. 1 yemek kaşığı maya, 3 yemek kaşığı şeker. Burada 4 tane yumurta, 3'ünün sarısını aldım. Bir tanesi burada. 1 bardak ayçiçek yağı. Onu da ne kadar alacak söyleyeceğim. Hamurum oldu. 10 bardak tam un gitti canlarım. Böyle yuvarlayıp koyuyorum. Poğaçamızı böyle yuvarlak yuvarlak yapıyorum. Canlarım, videomu beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Abone olmadıysanız lütfen abone olun.